Öğle ve ikindi namazında. Şimdi bu konuda en net söyleyeceğimiz ifade Allah Resulü böyle yapmıştır sallallahu aleyhi ve sellem. Din bunu söylüyordur. Bu bir. Net cevap. Bazıları diyor ki işte efendim o zaman savaş vardı, düşman duymasın diye gündüz özellikle öğlen ve ikindi sessiz kılınması gerekiyordu diyor. Bazıları da diyor ki işte e, sabah, akşam, yatsıda karanlık olduğu için cemaat birbirini göremediği için sesli okunuyor. Öğlen ve ikindide görüş teması olduğu için o yüzden sessiz okunuyor deniliyor. Ama bunların hiçbir tanesinin kitabi bir kaynağı yoktur. Biz neyle yükümlüyüz? Eksiltmeden, fazlalaştırmadan Efendimizin tatbikatı neyse onu yapmakta yükümlüyüz. Mesela sabah namazından çok zevk aldım. Üç rekat kılayım. Oldu mu? Olmaz. Olmaz. Veya işte e, bugün çok yorgunum. Yatsıyı iki rekat farz kılayım. Seferi de değilsin. Sünnetler, vitir, vacipler güm. Oldu mu? Olmadı. Neden olmuyor? Efendimiz yapmamış ki. Efendimiz yapmadığını biz yapamayız arkadaşlar.